Merhabalar, selamlar, sevgiler kıymetli dostlar. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, selameti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Mutfağınız bereketli, haneniz huzurlu, vücudunuz sıhhatli ve afiyetli olsun. Bugün Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda hamurdan neler yapılabileceğini gösterdim. Tabii ki bu sefer yoğurduğumuz bu hamurdan, yani aynı şekilde yoğurduğumuz bu hamurdan neler yapabiliriz? Bu hamurdan e, yapabileceğimiz mantı ve çorba çeşitlerinden birkaç e, örnek göstereceğim. Onun için ben e, sekiz bardak e, una bir çorba kaşığı tuz koydum, bir adet yumurta koydum. Gayet sert ve pürüzsüz bir hamur elde ettim. Bu hamuru ben bugün oklava ile değil de makineyle açacağım. Eee İnşallah sonuna kadar sabırla seyredersiniz. Hamuru uğralamak için, yani kuru olmasını sağlamak için, birbirine yapışmaması için e, uğra kullanıyoruz ya, onun yarısını yarı yarıya nişasta, buğday unu nişastası kullandım. Mısır unu nişastası da olabilir. Şimdi makinede önce e, kalın ayarda bir çekiyorum hamuru, kendim elimle yasırladıktan sonra, parmaklarımla yasırladıktan sonra. Sonra o nişastayla un karışımından hazırladığım uğrayla unluyorum hamuru tek tek. E, ardından da ince ayarda açıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi her makinenin ayarı aynı olmuyor. Benimki mesela ince ayar bir, e, kalın ayar yedi oluyor. Bu yedi arasında, yedi rakam arasında herhangi bir rakam e, ayarı kullanabilirsiniz. Ben bunu e, normalde bu hamuru e, merdane yardımıyla açacağım, açıyorum. Ama bugün e, size göstermek için hazır dışarıdan almış olduğumuz kalıplarla e, kestim hamuru. E, yani Türk mutfakları bir sanat e, atölyesi. Ama Doğu Türkistan Uygur mutfağı apayrı bir sanat atölyesi gerçekten. Ben e, kendi mutfağımız için demiyorum, kendi mutfağım olduğu için demiyorum. Gerçekten yani desem de övünsem de yeridir. Ne kadar güzel e, yapmışlar bakın. Biz bunu büyüklerimizden öğrendik. E, normalde bunu hamuru, yani Kayseri mantısının hamuru da aynı hamur. E, kıyması da aynı kıyma. Ben e, bu yapacağım, bugün yapacağım mantı için bir kilogram kıymaya üç adet orta boy soğan kullandım. dört beş diş sarımsak, iki adet e, yeşil sivri biber, e, bir adet kapya biber kullandım. E, bunu kullanmaya da bilirsiniz. Kimyon, karabiber ve tuz tabii ki olmazsa olmazımız. Yeteri kadar kimyon, karabiber ve tuz kullandım. E, şimdi bir örneğini gösterdim size mantı çeşidinin. Bu da çöçüre dediğimiz, önceki benşir dediğimiz mantı çeşidiydi. Onu e, suda haşlayarak üzerine e, sos dökerek yiyoruz. Bunu e, sulu mantı olarak, yani suyunu ayarlayıp çorba suyu gibi yapıp onun içine at, e, salarak e, pişirdiğimiz bir mantı türüdür. Çöçüre veya çöçbüre dediğimiz e, bozkurt'un gözlerine e, gözlerine model alarak yapılmış olan, zamanında atalarımızın, annelerimizin öyle yaptığı bir çeşit. Bakın ben Kayseri mantısının hamuruyla e, Uygur mantısının hamurunu ölçtüm. Dörtte biri kadar geliyor Kayseri mantısının e, hamuru. E, yani bezesi. Şimdi çöçüre mantımızı yapıyoruz. Bakın bu da ayrı bir sanat. Bükülmesi, açılması, bükülmesi, işte kesilmesi diyeyim. Ee, çok güzel, çok seviyorum ben mutfağımızı. Gerçekten bir sanat atölyesi. Şimdi bu da Kayseri mantısı bakın. Görüyorsunuz değil mi? Dörtte biri. Kıymada dörtte birini koyuyorsunuz. Ee, hamurda zaten dörtte biri kadar bir hamur. Şimdi burada e, iki çeşit Uygur mantısı, e, iki çeşit de Kayseri mantısı. Hatta üç çeşit Kayseri mantısı e, yapıyorum. Gösteriyorum, numune yapıyorum. E, bakın bu bir Kayseri mantısı çeşidi. Etli mantı, bildiğimiz Kayseri mantısı, kıymalı mantı. Ve bir de bu boş mantı. Ben çok küçükken öğrenmiştim bu boş mantı yapmasını. Bir de böyle sıkarak da yapıyorlar. Yani böyle görmüş olduğunuz şekilde. Benim bildiğim üç şekilde, üç çeşit yani üç türlü mantı yapılıyor. Böyle sıkılarak yapılıyor. Bir de öbür türlü sıkılarak yapılıyor, içinde kıymalı. Bir de boş olarak yapılıyor. Şimdi ben erişte, bu Kayseri'de de yani Anadolu'nun bütün mutfaklarında erişte, kesme aş diye bilinen, ügre diyoruz Uygur mutfaklarında, kesme aş Uygur. Onu yapıyorum. Bu ikinci çorba türü kuşkaş dili, yani kuş dili çorbası, kuş serçe dili. Uygur mutfaklarında o kadar çok çorba çeşidi var ki ilerleyen günlerde göreceksiniz. Bu da üzüp taşlap dediğimiz, burada Türkiye'de kesme aş denilen yani e, çorbalardan birisi. Şimdi e, makarna yapıyoruz. Yani yani e, elimizde çözerek gelip gelep gibi kolumuzda sararak yaptığımız var ya, onu makineyle kestiğimiz zaman bu şekilde kesiyoruz. Hamurun çok sert olması gerekiyor. Hamurla, hamura çok iyi işlemek gerekiyor. Bunun yapışmaması ve tane tane güzel çıkması için. E, ayrıca öbür e, şerit gibi olan makarnayı da keseceğim şu anda. Bakın bunu da kestim e, size göstermek amaçlı. E, tek çeşit hamurdan kaç çeşit yemek yaptık. Bakın e, iki çeşit Uygur mantısı, üç çeşit Kayseri mantısı, e, iki çeşit makarna e, ve e, evet üç çeşit yapmışız Uygur mantısında, üç çeşit yaptık. E, İki çeşit makarnamız var. Bunun üzerine sos hazırlayıp sebzeli sos yapabiliyoruz. Kıymalı, kıymayla yapabiliyoruz. Ama gerçekten e, Türk mutfakları ve Uygur mutfağı e, sanat harikası. Başka milletlerde e, bu e, mutfaktaki bu inceliği, bu ayrıntıyı göremezsiniz gerçekten. E, Doğu Türkistan Uygur mutfağında daha bu hamurla çok çeşitli şeyler yapıyoruz. Ben ilerleyen günlerde zaten inşallah göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi mantı çeşitlerini gördük. Burada çorba çeşitlerini, yani çorbaların kesilişini, makarnaları gördük. Ee, az da olsa makarna çeşidini de gösterdim. Burada göstermeye çalıştım. Uygur mutfaklarında e, <clears throat> hamur sanatına, affedersiniz, çok büyük önem verilmiş ve çok çeşitli, e, saymakla bitmeyecek kadar çeşitlerimiz var. E, bunu ilerleyen günlerde göreceğiz, daha önce de söylediğim gibi. Bu hamurlar e, hemen hemen yapılış şekli aynı olsa da içinin hazırlanışı, yani suyunun hazırlanışı veyahut da pişirilme şekilleri yörelere göre veya kişilere göre ufak değişiklikler oluyor. Ben bunları size göstermek amaçlı küçük küçük örnek olarak bu şekilde gösterdim. Bu boş mantı. Bu taraftaki yine Kayseri mantısı bu şekilde de yapılabiliyor diye bunu da göstermek istedim. Kıymama kırmızı biber koyduğum için o biraz üstünde yapışmış görünüyor. İşte bu şekilde de yapılıyor Kayseri mantısı ve çöçürelerimiz de e, irili ufaklı yapılabiliyor. Bu önde gördüğünüz küçük küçük yapılan e, çöçüremiz. Arka taraftakiler biraz iri. E, bu da e, su mantısı, yani benşir. Benşirin de iki çeşit yapımı var. E, bir bu mantı buhar mantısı şeklinde yapılanı var. Bir de e, böyle kenarlara iyice büzülerek yapılanı var. İşte mantılarımız, e, çorbalarımız, makarnalarımız, sebze türlülerimiz, pilavlarımızla dünyanın en zengin, en e, meşhur mutfağına sahibiz. Bunu gençlerimize miras bırakmak için ben elimden geldiği kadar çaba harcıyorum. İnşallah e, emeğim zayi olmaz. Sizler de desteklersiniz ve bizden sonraki neslimize bu güzel miras hazinemizi, yani bu güzel mutfak hazinemizi e, bizden sonraki neslimize e, emanet edebileceğiz. Beni sabırla dinlediğiniz için ve takip ettiğiniz için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum ve her zaman söylediğim gibi tabii ki Doğu Türkistan, Doğu Türkistan'a dua etmeyi unutmuyoruz. Hepinizden Doğu Türkistan'a ayrı ayrı dua bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda kalın. Dua ile kalın, sağlıkla kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.